Rüyada keçi görmek, hiç ummadığı bir yerden mal ve ganimete erişmeye yorumlanır. Rüyada erkek keçi önden gelen bir zata işarettir. Rüyada keçi, ele geçecek helal mal anlamına gelmektedir. Dişi keçi kadına yorulur. Keçi rüyası nimet ve ticaret demektir. Keçi rüyası dünyada tedbir sahibi birisine, evlada, rızık ve menfaate işaret eder. Keçi havanın güzel olacağını haber veren hayvandır. Rüyada keçi görmek güzel, bolluk ve bereket içerisinde bir mevsim geçirileceğine ve inatçılıkla yorumlanır. Bazen de keçi, cahil, inatçı ve ahmak bir kimseye işarettir. Bazı tabirciler keçi dini bütün ve sağlam bir kimseye işarettir, demişlerdir. Rüyada keçi sürüsü görmek, evinizde veya başka bir yerde kendinize ait keçi sürüsü olduğunu görmek, görülen sürü miktarı kadar elinize mal geçeceği anlamına gelir. Keçi sürüsü büyük bir servet, mülk ve para demektir. Rüyada toplu halde keçi sürüsü görmek, bolluğun, bereketin, sevincin ve saadetin devamına delalet eder.